Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü konumuz motorumuzun gaz verme sorunu. Arkadaşlar gaz verme sorunu çözüldü. Şimdi genel hatlarıyla RKS Spontini'nin gaz verme sorununu nasıl çözdüğümüzü hemen anlatıyorum. Arkadaşlar bu motor ısındığı zaman gaz veren bir motor. Dik bir rampayı çıktın, çok zorladın, böyle uzun bir rampa. Gaza da biraz yüklendin, zorladın, motor ısındı. Rampa bittikten sonra motor böyle pır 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 gaz vermeye devam edebilir. Neden? Çünkü motor çok ısındı. Kış gelince sorun kendiliğinden çözülüyormuş. Havalar biraz soğudu. Gaz maz vermiyor vallahi. Gayet güzel gidişi var. Şimdi RKS Spontini genel olarak iyi bir motor mu? İyi bir motor değil. Eğer kuryelik yapacaksan. Tamam, parası yoktur. İşte kimseye güvenemiyordur. Ticaret anlamında, hani gidip ikinci el bir motor alma anlamında. İşi bilmiyordur. Ha o zaman evet tercih edebilir. Ama işi bilen adam kesinlikle RKS Spontini almasın. Neden? Abi motor hassas. Motora yüklenemiyorsun. Hızlı gitmen gerekiyor, gidemiyorsun. Diyelim ki işte Trendyol, Yemek Sepeti, paket taksi vesaire bu tarz hızlı gitmenin sorun olmadığı yerlerde bile hızlı gidemezsin yani. 60 kilometreyi geçtiğin zaman motor sıkıntı çıkartmaya başlar. Zırt pırt arıza vermeye başlar falan filan. Peki şimdi ne yapacağız? Bu motoru yeterince söktük taktık. Bir tane PCX alacağız. Motor sorunumuzu çözeceğiz. Ama bu bebeği bu kış kullanmayı düşünüyorum. Hem bu arada PCX'in parasını da biriktiririz. Normalde NMAX alacaktım ama PCX daha konforlu. Yani daha az yakıyor. Abi sonuçta ticari düşünmek durumundayız. Ama yani binek alsam NMAX alırım. Abi spor, çok güzel virajı var. Yani kaliteli motor. Ama kurye için parçası pahalı. Yani çok uygun değil. Evet. Genel hatlarıyla zorlayamayacağım bir motor. RKS Spontini. Isındığı zaman gaz veren bir motor. Çözümsüz, kronik. 7000 kilometrede bir kilometre teli koparıyor. 8-9 binde bir far patlatıyor. Yağ değişimi 1500'ü geçerse gitmiyor. Ama çok şükür kendi borcunu da ödedi. Yani kendi borcunu da ödedi. Bizim krediyi de ödedi. Yani hayallerimizde birinci basamağa tırmanmış bulunmaktayız. Onu da bu motora borçluyuz. Onun için seviyorum ben motoru. Yalnız ilk defa alacaklar almasın. Evet, bugünkü muhabbetin konusu buydu. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar.